Selam arkadaşlar. Çok uyandırmak istemiyorum.
Uyuyor mu?
Uyumuyor ama yani şu an çok huzurlu olduğu için. Bugün biz sanal marketleri test edeceğiz.
Bayıldım.
Herkes kendine bir tane seçti. En hızlısı hangisi test edeceğiz.
Hı hı.
Biz de kendi aramızda yarışıyoruz. Sanal markete en yavaş gelen söylediği 50 TL'lik bütün ürünleri blend edip öyle içiyor.
50 TL.
Aynen öyle.
Ne seçtin?
Banabi.
Banabi seçtin.
TRENDYOL Hızlı Market.
Of course TRENDYOL seçtin sen.
<laughs>
Ben Migros hemen şu an.
Ben de Getir seçtim. Ben bu arada köpek maması alsam sıkıntı olur mu? Onu
Blended.
Bizim için hiçbir sıkıntı yok.
Ama kendin izler misin?
Memnun oluruz.
Evet, o zaman arkadaşlar teker teker, bir dakika. Hayır, teker teker yapacağız.
Oo!
Aa, ha?
Oo! Oo!
Oo.
Aa!
Sağ ol. Yani çok Apple'a çok teşekkür ederim. Apple Türkiye'ye çok çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
<laughs>
Böyle bir
Sponsoru bu videonun.
Bize de gönderirseniz biz de çok seviniriz.
çok beğendim.
Ben
Gerçekten çok
Çok teşekkür ederiz.
değiştireyim diyorum artık.
çok çok teşekkür ederim. Gerçekten
Ama Pro Max yollamamışlar.
canları sağ olsun be.
Ne olacak? Ne olacak ya?
Can o kadar da ya. Kadı kızında olur o kadar. Öyle bir laf var galiba. Teker teker yapacağız bu arada. O yüzden
<clears throat> Ben mi başlıyorum?
Evet. Ekran
evet.
Bir
kaydı.
Bir dakikamız
dakikamız var.
Hep beraber mi girelim ekrana?
var.
Evet, girelim ekran kayıtlarımıza.
Ekran kaydımın sesi açık mı hemen kontrol ediyorum. Açık Utku Bey.
Evet. Bir dakikan Kemal başlıyor. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Bir dakika içinde ne söylüyorsan söylüyorsun. Toplam 50 TL'lik söylüyorsun.
Tamam. Şeyma bakma ya.
Tamam, bakmıyorum.
Ama şey yapmıyorsun, sipariş vermiyorsun.
Baş.
Başladım ben.
Başla abi. Evet.
Kemal bir muz söyler.
Ya ben söyleyecektim onu ya.
Muz hani mama?
Abi zaten bir şeyleri blend edeceksek yani sonuçta güzel bir karışım olması gerekmiyor mu?
Ben
Yani.
Ya da risk alacaksın.
Yani.
Ya işte ben keyfi yemek istiyordum ama.
Hayır, mesela veteriner yakın atıyorum hızlı getirir dersen o da başka bir kafa.
Yo, sana mama alalım mı?
Bir içecek mamayı
43
Ha, sana mama alalım
Ha
göreceğim o zaman.
mı?
sizinkiler gidip marketlerden alıyor değil mi?
Keyfo.
Evet.
Ha bizimki de marketten getiriyor.
Evet.
Ben bu şöyle...
48 25 okey mi?
Olur olur.
Olur abi. Ha, söyleyebiliyorsun okey.
Tamam.
Ama söylemiyorsun, bekliyorsun ama.
Ha tamam.
Hayır, zaten sepet tutarını da...
48 25.
Evet, 27 saniyede hallettin yani sen.
Tamam aynen.
Neler söyledi acaba ya?
Söylemem.
Tamam. Hazır mısın Şeyma?
Bir dakika giriyorum. Uygulamayı açıyorum arkadaşlar.
Hep beraber basacağız değil mi düğmeye?
Linki de aşağıda.
Evet evet aynen.
<laughs> Bulabilirsiniz aldığım ürünü.
Ha. Aa evet ya, aldığı link değil mi? Sonuçta aşağıda bulabilirsin yani, değil mi? Hadi
Hemen giriyorum. Bir
Ben görüyorum.
3, 2, 1
saniye, bir saniye.
Şeyma'nınkini görmemem mi
başladı, başladı.
Ne
gerekiyor benim?
Ne?
demek? Evet, görmemen
Motaş mı?
Görmemem gerekiyor.
gerekiyor. Ne bileyim ben, o çıktı.
Yo yani görsen de olur, görmesen de olur bence. Bir şey söyleyeceğim. Sen kendine güveniyor musun? Gerçekten bana bilme en hızlı getirecek diyorsun.
Şöyle zaten hazır ürünler söyledim. Gerçi hepsi hazır ki. <laughs> Değil mi? Çok saçmaydı
Kaç
Yani adam
yani.
dakikam var?
markette köpek maması imal etmiyorlar sonuçta yani.
Kaç dakikam var?
45 saniyem var.
Ben kimseye güvenmiyorum ama umarım hızlı getirir.
Ben de güvenmiyorum abi. O oluyor, bu oluyor. Bazen karışıyor, bir şeyler oluyor.
Ay, çok heyecanlandım.
Ben vallahi bu arada getir dedim, getir değil.
Elini çıtlatma lütfen.
Getir ayıp olur diye getir demedi. Getir büyükten söylüyoruz. Çünkü oranın 30-40 dakikaymış. Getir çünkü 10 dakika olduğu için şey yapmıyoruz. Getir büyükten söyleyeceğim ben.
Öyle mi? Getirden söyle ya.
Hayır hayır.
Hayır hayır, getirden söyle.
55 okey mi?
50 okey ya, okey.
Okey ya.
Tamam hadi çıkardım bir tanesini be.
Okey. Yo okey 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 ya, okey.
İstemiyorum.
Okey.
50-63 tamam.
O zaman ben de söyleyeyim.
Tamam, sepette şu an.
Bir dakika, bir dakika, bekle bekle bekle. Hazır mısın? 3, 2, 1, başladı, buyurun.
Başladım, hemen açtım.
Şu keyifteki keyif hepimizde Allah'ım olsun ya.
Bakmıyorum.
Baksana şuna bakar mısın?
Bakmıyorum.
Minnoşum.
Aratacağım ya. Dur.
Ne söyledin? Söyleyeceğim mi?
Ne söyleme sakın, düşme bu şeylere.
Ha?
Ben mi?
Sen.
Ben vallahi ortaya karışık bir şeyler yaptım.
Ben söylüyorum kesin böyle yulaflı, böyle ay işte bilmem ne tohumlu, bilmem ne.
Ben sabah kahvaltımı söyledim.
Aa, iyi fikir, konfleks mi söyleseydim ben de ya?
Daha dur söylemedim. Aa söyledi
Fikir ver.
Konfleks mi
gördün
Konfleks
söylesem ya?
mü?
söylemedim ya.
Cornflakes.
Konfleks söylemedim.
Ben kendimi söylüyorum. 30 saniyen var abi.
<laughs>
Tamam, seçtim ben.
Konfleks yemiyorum.
Hayır.
Cornflakes.
Corn flakes.
Sepet.
Ben böyle söylemek istiyorum ya.
Ben böyle tercih
Allah. Mısır
Sen nasıl?
ediyorum.
gevreği. Ha oldu
Bravo.
<laughs> Türk işi be.
mu? Türk iş.
Tamam abi.
Bitti mi?
Bitti.
Gel gel, gitmedin oraya. Son
Şeydeyim, ödeme
Sipariş vermedin daha.
siparişi vermedin.
sayfasındayım.
Tamam, ben de ödeme sayfasındayım.
O zaman evet tamam.
Sizin için de ben süre tutayım beyefendi.
Ben ama tek elim dolu olduğu için ona göre.
Siz süre tutar mısınız beyefendi?
Melih Bey, Melih Bey o bizi
Ne için?
Bir dakika
ilgilendirmez. Bak
Ha
tutuyoruz ya.
boşuna.
pardon.
Bir saniye.
Ben tamam bekliyorum.
Bir dakika. Tutuyorum. Evet, Melih Bey başladı.
Hazır mısınız? Bu arada biz 3 tane ürün dedik değil mi? Ha, en az 3 ürün.
En az. En
En az 3.
Ben bir sürü söyledim.
az 3 çeşit.
Ha tamam, okey o zaman.
Ben de bir sürü söyledim.
Ben bir markanın her şeyini aldım.
Ben tam 3 çeşit söyledim.
Gerçekten mi?
Tam 3 çeşit aynen.
Bu kesin bak badem sütü bir şey söyle. 50.
Ya gördün mü?
Yemin ederim görmedim.
Oha! Badem sütü söyledim. Nereden biliyorsun ya?
İşte bak 3 parça diyor, 50 lira diyor.
Artık badem sütü içmeye başladım. Normal sütlerden içmiyorum.
3 parça için. Ben bayağı söyledim. 8-10 tane aldım.
Ben de 8-10
Şimdi
Niye normal süt
tane.
ben güzel güzel şeyler söylüyorum.
içmiyorsun?
Ucuz ucuz ben.
Hem gaz yapıyor, hem çok yağlı.
Aa.
Laktozsuzu var.
Tamam hadi bir de bundan da olsun.
Ha?
Dengeler laktozsuzları
Ama
Başka ne
var ya.
hem daha fazla proteinli hem daha az yağlı.
olsun? Kaç saniye var? Dur. Ne olabilir başka?
28, 27. Armut.
Armut. Okey.
Aklıma ilk o geldi.
Ben de... Aa, kapı mı açık?
Kapı mı açıldı?
Abi yok.
Bir şey
Aa.
Melih son
söyleyeceğim.
Çalmadan zorladı herhalde kapıyı.
17.
47, 47'deyim.
16.
47'deyim.
He tamam okey. Şu an bile okey, okey.
47 okey mi? Ama yok. Bir şey daha söyleyeyim hadi.
Ama çabuk 10 saniye beyefendi.
Tamam bir de sakız söyleyeyim.
Ekmek sakız dediğin 10 lira.
Ya of, 4,
6, 5, 4.
Bitti.
3.
Tamam.
Bitti, bitti, bitti. Evet 53 TL ile bitirdim şu an.
O zaman
Bir dakika durun, hayır
Oha, kapı görünüyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
bekleyin.
Ben niye sakız söyledim? <laughs> Ben naneli sakız söyledim.
Aa!
İçine girecek.
çok iyi, o blend edilecek.
Bir dakika bekleyin birazcık.
Ay. Ben çok saç.
Mama da söyledin mi kedi maması?
Neyi bekliyor?
Söylemedim abi.
Şey giriyorum.
O risklere girmedim tabii ki.
Evet, evet.
Evet inşallah ödeme ekranına gelmişimdir diye düşünüyorum.
Hazır.
Ben de umarım gelmişimdir.
Onayla diyor muyuz?
Bir dakika. Hazır mıyız?
Siparişi.
Saat tam tamına 10.30 arkadaşlar.
3,
3,
2.
2, 1, go!
2, 1 baş.
Tamam.
İşleminiz yapılıyor,
Onaylandı.
Benim daha onaylanmadı.
onaylandı.
Siparişinizi verdiniz diyor.
Ben de ulaştı.
Siparişiniz alındı.
Evet.
Takip etme sayfasına gelelim.
Heyecanlı bir bekleyiş bizi bekliyor arkadaşlar.
Kayıttan çıkalım.
Arkadaşlar neler söylendi? Böyle kendi hiç troll var mı?
Söyleyelim mi ya?
Ben hiç troll söylemedim.
Ha?
Söyleyelim mi ya söz sürpriz mi olsun?
Hayır hayır.
Sürpriz olsun, sürpriz olsun, sürpriz olsun.
Yok, sürpriz olsun, sürpriz olsun, evet.
Arkadaşlar Migros'tan geldi. Büyük ihtimal Serdar var.
Evet, evet arkadaşlar, ben mutsuzum. Niye biliyor musunuz?
Neden?
Bana bir.
Az önce çünkü benim telefonum çaldı.
Ha.
Beni aradılar. Dediler ki kapınız hangi kapı?
Patladı, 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 patladı.
Benimkinden sonra aradılar yani.
Oo.
Evet, buyurun. Sesiniz hiç gelmiyor bana. Evet, şu an geliyor sesiniz.
Ne? Nasıl patladığını sor.
Evet, aşağı, merdivenden aşağı.
Niye geç kalmışlar bu kadar?
Apartmana girmiyorsunuz, merdivenden aşağı iniyorsunuz.
Bizim geli bayağı oldu değil mi?
Pekala, tamam.
Ne oldu?
Kapıdaymış. Öğrenmiş oldum bu şekilde de benimkinin sonuncu geldiğini.
Seninki son mu oldu sence? Hep bayağıdır geliyor.
Çünkü geldi hepsi. 3 tane geldi dedi Emre.
Oh.
Kapıyı açmamız gerekiyor.
Oh. Sen nereden söylemiştin?
TRENDYOL.
TRENDYOL. Ama yine de emin, ben bilmiyorum tam olarak. Yine de siz biliyorsunuz. Birinci ilk gelen kimdi? İlk gelen Migros'u. Migros'u alkışlıyoruz. Migros Express mi?
Gerçekten hemen.
Migros
Bir
Migros hemen.
hemen.
şey söyleyeceğim Migros sen. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Biz Kadıköy'de bunu yaptık.
Evet.
Her yerde aynı olmak zorunda değil.
Tabii ki de.
Değil. Ama burada
Yani
Şey olmasın, reklam gibi övmek gibi olmasın.
hepsi var.
olmasın.
Evin orada da böyle hızlı geliyor yani.
Bizim evin o mesela getir büyük, neyse onu geliriz.
Migros bizim orada da öyle. Ha yok.
Getir bende mesela çok yakında hemen deposu çok seri geliyor.
Hı.
Benimkine baksana.
Sen ne söyledin 50 TL'lik hocam?
Müthiş pratik ya.
Aa.
Aa, bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Oo.
Favori ürünüm bu aralar.
Yiyor musun bu kadar Züber ya? Bu kadar
Bu kadar çok yemiyorum tabii ki de.
Yumurta beyazı.
Arada yiyorum ya.
Abi biz sana yumurta beyazı burada versek yemezsin.
Yiyorum ya.
Gidiyorsun kendin yiyorsun.
Sadece yumurta beyazı mı abi?
Yumurta beyazı kuru meyve. Biz versek yemiyor abi.
Yemez ama işte protein oranı yüksek diye yiyor.
Yeme. Burada yesin ama o zaman.
Ya şöyle bunu mu yiyeyim?
Burada yer misin? Yer misin lütfen? Evet.
Bundan hiç yememiştim.
Biz bunu istiyoruz. Aynen. Yumurta beyazı.
Şunu yesem bu daha...
Hayır.
Hayır, elindekini ye.
Hayır. Aldın.
Ya şöyle, ben öğlen yemeklerini falan atlıyorum.
İstediğimizi yiyeceğim.
Çok öğün kaçırıyorum. Kaçırmamam gerekiyor.
Yani güzel ama bana çok sıkıcı geliyor abi.
Yok
Güzel göz.
Bal kabaklı tarçınlı ya.
abi bir şey söyleyeceğim. Sağlıklı atıştırmalık yani. Hani
Evet.
Ben çok severim.
gerçekten diyet içerisindeysen
Alışınca o güzel oluyor ya.
Ben alışamıyorum.
alışınca akıyor.
Bana alıştırmaya çalıştı Şeyma birkaç kere. Ben alışamıyorum.
Tadımınkiler de güzel.
Ay çok güzel o belli ama
Ben
Güzeller ya.
hurma da.
hiç sevmiyorum ya.
Güzel.
Buradan
Tadımınkiler çok şekerli.
Bunlar 50 lira mı?
Züber'e ay... Abi burada 50 lira mı bunlar gerçekten?
5-6 lira galiba bunun tanesi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 50 bölü.
Maşallah.
Asıl proteinli olanlar 11-12 liraya falan satılıyor abi.
8, 52, 3 ve Acun Afif.
Biz devine de bunları kakalıyoruz. Çikolata diye.
Kakalamak diyorsun gördüğün gibi.
Evet, kakalıyoruz.
Niye kakalıyorsun madem o kadar?
Çikolata değil çünkü.
Ha değil mi? Ha.
Çikolata diye veriyoruz.
Bence çok mantıklı.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar yeter, bir tane daha yesin mi? Bal kabaklı, bal kabaklı yesin.
Yemesin be. Bal
Ne?
Bal kabaklı,
kabaklı.
Bunu da yememiştim.
bal kabaklı. Sevdin mi bu arada bunu?
Güzel.
Bu
Tadları aynı hemen hemen zaten.
Çünkü
yumurta
Evet, çok benziyorlar.
hepsinin bazı hurma.
Züber. Sağlıklı gerçekten arkadaşlar. Buradan söylüyoruz ama yani bilmiyorum.
Aa bak o gerçek, koklasana.
Bana
Ambalajlı ürünlerin hiçbiri o kadar sağlıklı değil arkadaşlar.
Evet doğru.
Mesajımızı verelim.
öyle de demeyelim şimdi Serdar Bey, yarın öbür gün şimdi bir şey olur.
Kimi daha çok sağlıksız, kimi daha sağlıklı.
Aynen. Ah. <laughs> Aynen.
Ya bu gidip de normal bir çikolata
Keyif.
Ama sen ne
yiyeceğine göre daha
Sana
yedin bugün
sağlıklı yani.
göre hiç değil ya, hiç değil.
ya?
İkinci kiminki geldi acaba? Bir dakika, birinci Migros hemen mi?
Güzel.
Migros hemen, ikincisi banabi geldi.
Loy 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 loy.
Kaç dakikada geldi yaklaşık biliyor musun bu arada?
<laughs> Korktum.
15-20, 20-25.
Oo helal olsun be.
No.
Muz.
Şaşırdık mı?
Hayır şaşırmadık, hiç şaşırmadık.
Ben bunu tahmin ettim zaten.
Süt.
No.
Biri milkshake hazırlanmış ama.
Yalnız bu 28 lira.
Oha ya.
30.
30 mu olmuş?
Bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi. Bardak alabilir miyim abi? Bardak aynen.
Espri geliyor, hazır mısınız?
Oh, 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 oh,
Al.
Ha?
pardon.
Estağfurullah. Aç konuş, ondayım.
Abi küçükler okeydir ya.
Yok.
Olur aynen abi, teşekkürler.
Almond. Almond.
Ben bunlarda içmeye başladım.
Mazlumun ahını.
Biraz pahalı.
Çıkar kestane kestane.
Biraz pahalı ama süt de içmek gerekiyor.
Çalkalayacağım mı?
Ben bile çok severim sütü.
Açmadan çalkalama.
Ama abi işte yağ oranı daha az.
İyi de süt içmek gerekiyor ama bu süt değil ki abi. Badem suyu değil mi?
Sen bir şey yap, ben sana bir şey
Çalkala,
Protein oranı
yapacağım.
çalkala.
daha fazla.
Sen şimdi onu koy, ben bir şey yapacağım şimdi ona.
Çalkala.
Ne alaka ya? Ben hiç çalkalamam ki.
Tamam, dök bir, ben bir şey düşündüm senin için. Çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Şimdi Kemal, içme abi onu, içme dur, içme.
Yüzüne mi atacaksın?
Tamam.
Aa. Hocam muzu da aç şimdi.
Tamam.
Bütün olarak at içine.
Ya ben bu ara çok süt...
Bunun içine mi karıştı?
Hayır, muza bandıra bandıra yiyecek.
Iy, ne? Domatesli, ay çekirdekli.
Ya onun farkına varamadım.
Kemal yeni bir ilişkin mi var yoksa?
Hayır ya onun.
Yulaf topu.
Niye süt içmiyorsun? Çok gaz mı yapıyor?
Buradan yetişiyor.
Abi çok gaz yapıyor, çok yağlı.
Ondan
Peki bu iki soruyu niye bir arada sordum sence?
Bu daha sağlıklı. Ha?
Bu iki soruyu niye bir arada sordum
Aa, tuzlu bayağı bu.
Niye?
sence?
niye?
Yeni bir ilişkisi olursa biriyle daha fazla vakit geçiriyorsundur. Çok fazla süt içersen de çok fazla gazın olur. Bol bol pırt olur diye bundan mı içiyorsun acaba?
Yok be. Tuvalet var, boşuna mı yapıldı? Gidelim tuvalete.
Güzel mi? Güzel mi?
Akıyor ya.
Vallahi.
Badem sütü bu arada bayağı başarılı.
Ama bunu da yemen lazım. Şimdi bunu da söylemişsin.
Lazım dediği başkan hiçbir şey yemedi bu arada.
Bu.
Lazımlık bir şey yok yani şu an bence. Ya lazımsa adamın hepsini yemesi gerekiyor.
Ben alsam kesin üçünü birbirine karıştırtırırdınız.
Ya çok merak ettim.
Yedirirdik evet.
Azıcık versene bana Kemal.
Oha. Ne ya?
Olmaz hocam, olmaz. Konsepte aykırı hocam, kusura bakmayın.
Bardak? Ay, bu da ne çirkin bir şeymiş ya.
Video sonunda içersiniz. Ha?
O ne?
Ne bu? Kötü mü?
Ay.
Ay çekirdekli domatesli.
Abo bayağı şey.
Ben kesin severim bunu.
Çok merak ettin, al al.
Yok onu yetmedi. Yok
Çok merak ettin.
Ne?
format abi format.
<laughs> İşe girince format değil mi?
Format. <laughs> Format.
Bizde de öyle. Üçüncü kim?
Sen.
Haydi bakalım, sen patladın o zaman. Ay ne mutlu oldum senin patlamana.
Baksanıza ben pazara gittim geldim.
Sen de bütün salatayı söylemişsin Şeyma.
Şunu al. Kemal.
Oo!
Oo!
Terlemiş.
Bayağı yollamış söylemişsin sen.
Bardak rica edebilir miyim?
Oo!
Bu ne kadar mesela?
Abi
Ne bileyim, hepsi 40, hepsi 53 ne?
13-15 lira.
biz şeye mi başlasak ya?
Saçmalama, 15 lira bu. O çok daha fazla.
Sindirim kolaylaştırıcı bir şeylere mi başlasak hep beraber?
Ben niye hep şalgama gidiyorum bilmiyorum.
Sen 50 liraya nasıl söyledin bunları ya?
Getir.
Bir şey söyleyeceğim.
Getir bir
Getir mutluluk, getir
Gerçekten
mutluluk, getir bir
bu mutluluk.
burada 50 liralık muz var zaten.
mutluluk, getir.
Ben iyi ki bunları karıştırmadım. Karıştırsam kendime büyük troll vardı bu arada.
Çünkü sen zaten bunları
Evet.
Aa, sen patladın.
planlayan bir adam.
Evet, o patladı aynen.
Ve neler aldığıma inanamayacaksın.
Kemal çenende şey var, sakal yok.
Sakal var burada.
Ya abi ya.
Teşekkür ederim. Kemal senin gibi...
<laughs>
Ay.
Abi orada şey var, onu niye çekmiyorsun?
Keşke Kemal.
O bir gaz yapacak sende var ya. Uuu.
Senin gibi yiyeyim mi?
Yapsana.
İyi yapalım. Ne istiyorsun?
Teşekkürler.
Ben bu sefer birazcık değiştirelim.
Ama bir dakika, benim hocam bir şey söyleyeceğim.
Buna bandır.
Benim tamam olur.
Buna bandır, bunda bayağı iyi olur.
Benimki ceza değil çünkü o yüzden.
Bundan da mı yiyemiyoruz ya Activia?
Yok yok. Bence çok güzel olur bu arada.
Hayatınızda hiç düz muz gördünüz mü? Bu düz oğlum, o düz <laughs> düz insan, düz muz.
Evet, dünyanın en düz muzu. Merhaba.
Düz muz. Böyle olması gerekiyordu bunun.
Biliyor musunuz ben üniversitedeyken o Activia'dan alır, bu muzdan da alır, birlikte yerdim zaten böyle.
Ne yapıyorsun? Böyle mi yapardın?
Vay be.
Öyle yemezdim, içine doğrardım.
Yaşamışsın.
<laughs> Yaşamışsın.
Aa! Aa!
Çok iyi olmuştur ya.
Güzel, güzel olur. Bu zaten çok
Çok iyi olmuştur.
Düz muz ve çilekli Activia.
güzel bir şey ve bu senin bağırsaklarını çalıştıracak şimdi bayağı bir.
Bağırsak. Bağırsaklı bağırmak.
Bağırsak peki?
Abi niye? Düz yesenize muzu ya. Sütü üstüne içsenize, niye bunu
Ben hayatımda...
Ya belli ki bunu istiyor Kemal.
yapıyorsunuz?
Anladım, bakışını anlıyorum abi adam. Ben yaptım sen de yap diyor yani.
Al bir tane daha yap al.
Benim istediğimi, benim asıl istediğimi orada anladılar.
Dur Kemal, sana da yapacağım ben. Al. Al bak.
Sen de anladın bence.
Kemal.
Benim asıl istediğim.
Tutabiliyor musun?
Hayır hayır, buradan yenisi yenisi.
Benim asıl istediğim. Bak geliyor.
Tamam geliyor geliyor. Bir
Geliyor.
Ne yapayım?
dakika geliyor.
Bunu yapmayacağım şimdi. Kemal o kadar.
Ama direkt içine şey yapsaydın.
Ay hayır ya.
Yapacağım işte. Oğlum şu muzlu yapacağım.
Hayır şeyden içine, şuradan içine direkt.
Ha öyle.
<laughs> Aynen aynen.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Kemal'e vereceğim ya.
<laughs> Hayır ya,
<laughs>
Aa, tam bunu
istemiyorum.
Abi çok şey oldu
Vallahi
istiyordu.
biraz.
istemiyorum. Ne yapıyorsun ya?
Çok muz muhabbeti oldu.
<laughs> İstemiyorum bak.
Onu niye sokuyorsun?
Öyle istedi.
Öyle istedim.
Bardağa soksana abi.
Of.
Ama Ziya.
Sen mükemmel bir detaysın ya.
<laughs>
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 Kemal vallahi akıyor.
Gerçekten. Acı mı?
Vallahi bak. Çok güzel.
Ay hayatımda bu kadar bir çirkinlik gör.
Allah Allah.
Abi bu benim elimde kaldı ama bunu biri al.
Utku etrafa bakıyor yani.
Evet, arkasını döndü.
Bunu biri alsın.
Sahibine.
Abi ye onu sen ne?
Sahibine sahibine.
Oo!
<laughs>
<laughs> Okşadı.
Arkadaşlar umarım sen de bunu söylememişsindir. Söylemedin değil mi? İyi. Arkadaşlar şurayı bir toplayıp hemen gelelim mi? Ha? Bir toplayalım burayı.
Evet.
Abi.
Şaka yapıyorsun. Muz almış.
Arkadaşlar.
Yapma abi yapma ya.
Şaşırdık mı? Hayır.
Biz Allah belanı versin konuşmadık. O ne?
O ne ya?
Kemal niçin maydanoz ya?
Harbiden yani.
Neden maydanoz ya?
Ay değişik bir şey alabilir miyiz başka hani şuraya? Teşekkür ederiz. Bir dakika bir dakika teker teker ya.
Ama yıkanacak bunlar.
Ha yıkanacak bunlar önce.
Abo, yıkanmışını alsana.
Tamam.
Bunların hazırlarını satıyorlar biliyor musun restoranlarda?
Ama yoktu benim.
Biz bu kadar maydanoz ne yapacağız? Sen ne yapıyorsun bu kadar maydanoz? Hayatta ne yapıyorsun yani?
Isırıp yiyor herhalde.
Ha yiyorum.
Yiyorsun peki. Muz of course <laughs> yani çünkü neden olmasın?
<laughs>
Sen bunu aç.
Tabii tabii.
Açayım mı Activia?
Sizin muzlar biraz daha farklı.
Activia açayım mı?
3 tane var. Yok abi yok açma.
Bana da ver, ben de bir şeyler açayım bari.
Sırf şey almış ya. Kuru kuru. Ah, ah.
O ne?
Organik elma suyu.
Oo. 40 lira bu zaten.
Oo ne gider bunlar. Elma, armut.
Kel Mahmut.
Sirke mi?
O ne ya?
<laughs> Ahududu suyu.
<laughs> Ahududu suyu.
Ankara.
Sen bunları içiyor musun gerçekten?
Ankara.
Hayır, hayatımda ilk kez gördüm.
Şeyma bunlar karışınca çok harika bir şey olacak ya.
O ne? Hıyar.
Başkanım aç.
Hıyar.
Ah.
Aa, aç.
Niye bana? Neden bana?
Ben o verdi, ben demedim. Ben <laughs> o da demedi herhalde.
Kiviyi patates sandım.
Açsana oğlum.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bolca meyve ve içecek aldım şu günde.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Bunları bir yıkayıp gelsin o zaman öyle bilen edelim.
Blend edelim.
Yani hiç gerçekten ne çıkacağını çok merak ediyorum ben. Çok da eminim çok sağlıklı bir şey çıkacak.
Kesinlikle.
Müthiş sağlıklı bir şey olacak.
Bunları bir yıkayıp hemen gelelim mi?
Hadi.
Geldik.
Hani bir nefesle. Evet, bir şey söyleyeceğim. Ben şunu çok merak ettim izninizle.
Ben de çok merak ettim
Ben de.
En son üstüne dökmese
ya.
Ahududu suyu.
miydik onu ya?
Bir çalkala ama Melih.
Hayır.
Ne fark eder ki?
Bir çalkala ya.
Aynı anda dökelim mi abi?
Aa bir dakika başka şuna bak bir. Bu kadar yapay bir tat nasıl? Bak Kemal buna
Elma güzel.
Gayet iyi.
baksana.
Hoş değil ya.
Alamadım.
Çok yapay değil mi tadı ya?
%100 doğal diyor. Ay aman.
Bir çalkala çalkala hep dibine çökmüş.
Al abi. Ha? Üstüme geri diye korkuyorum. At abicim at. Ne olacak?
Ben de
Şey olmasın şimdi böyle. Pısık olmasın.
Yeter bence.
Ne olmayacak? Olmaz.
kapağı
Bence.
Bence bunların ikisi güzel bir içecek biliyor musunuz?
karışınca güzel mi olacak diyorsun yani?
Bence. Ama içine tabii siz atın ya, ben atmayayım.
Ay muz falan girecek.
Oh.
Hani birine.
Abi öyle damla var üzerimize. Yani
Dur
Pardon tamam
beyaz
ben de şunu açayım
pardon.
da giydiğim için.
bari.
Tabii ki muz.
Hocam, hocam.
Oh, beyaz giyme.
Ya, aynen. Laf olur, söz olur.
Bak onun altında unutulanlar var. Kivi var,
Aa salatalık.
Aa salata başkan sen onları bir kaldır ya
salatalık var.
Oo,
şöyle. Direkt kivi at öyle.
müdür o mu abi?
Ah, salatalık.
Ha?
Ha sen mi yapıyorsun? Kemal ve salatalık.
Reklamı hatırlayan.
Pardon muz. Hayır ne o?
Müdür mü buna konuş? Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum, koy biraz daha ya.
Müdür.
Yeter mi? Yetmez mi?
Yakalar arkamızda sıkıntım var.
Arkamız.
Ay elimizi de sokmayalım ama ya.
Ha sokmadık canım.
Ona sokmadan da nasıl olacak ki bu?
<laughs> Sokmadık canım.
Ay elim kesildi galiba, o şeye geldi. Bu nasıl ben?
Tamam tamam.
Aa
Arkadaşlar
Benimkidir benimki.
ben cebime koymuşum pardon.
bu nasıl kapanıp dönüyor?
Nasıl kapanacak acaba?
Utku bir de görüyor söylemiyor. Okey mi şimdi? Kusura bakmayın.
Bir
Bütün izleyicilerimizden çok özür
Kapanır kapanır, zorla.
deneyelim ya.
diliyorum.
Denemeden göremeyiz.
Denemeden göremeyiz, bak bak gel. Bırak bırak.
Abi sıkıntı olacak.
Olmaz olmaz bak şimdi. Kemal turbola.
İkisini aynı anda basın.
Ay ama taşıyor bir saniye beyefendi.
Keyfo bir sen eksiksin burada gel.
Arkadaşlar bu kadar çok gerek var mıydı ya?
Çok güzel gözüküyor ya.
Keyif hiç girme.
Elimi keseceksin Şeyma.
Hiç girme.
Tam tam detoks.
Tam detoks oldu ya. Tam böyle.
Arkadaşlar gerçekten burası...
Bir muz eksik. Olmuştur.
Pazarlar böyle bir kokar ya böyle.
<laughs>
Evet.
Hal şeyi.
Benim evimde genelde var mı?
Meyve, sebze, yeşillik kokar ya, aynı gibi aynı.
Aynen hepsi bir arada böyle yeah!
<laughs> Meşra.
Böyle o kokuyor şu an. Ben severim o kokuyu da yani içmesini bilmiyorum.
Ya yok mu daha güzel büyük bir bardak ya Şeyma?
Oy içim titredi.
Ben bunu içerim bu arada.
İçersin biliyorum.
İçim titredi, içim titredi.
Şeyin kokularına da çok benziyor. Juyiko'nun böyle detoks şeyleri var
Evet evet.
Evet o da çok güzel ama değil mi?
ya, onunla aynı. Evet.
Nereden böyle yapıyorlar bir de.
Herhalde böyle.
Çok iyi döktün Şeyma. Vallahi helal olsun. Wow.
Ay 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 ay.
Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika lütfen.
Of of of.
Sus.
Tabii canım, o olmaz mı yanında?
Aynen.
Oh. Resmen akıyor.
Biraz daha içebilir miyiz?
Hı hı.
İç biraz daha.
Nasıl, kötü mü?
Güzel mi? Abi bize gelse biz bunu içemezdik, ben sana söyleyeyim.
Bayağı iştahlı içti yani.
Yanlış insana yanlış şey geliyor. Vallahi diye sana söylüyorum yani.
Sen ne yapıyorsun abi?
Beğendi.
Ben damlamasın diye insani görevimi yapıyorum.
<laughs>
Hani konsantrasyonu yoktur belki diye. Hepsini de içmezsin ya.
Aa, hakikaten ya.
Afiyet olsun Şeyma.
<laughs> O kadar sevdin mi?
Hı hı.
Ceza almadı ki oğlum bu.
Hiçbir şey olmadı, evet, ceza olmadı.
Yok ya yok, biz onu
Kötü değil.
Nasıl? Dur ben de bakayım.
İçilir yani ama çok yani.
<laughs> içilir de yani.
<laughs>
Hmm. Kötü değilmiş gerçekten ama iyi de değil.
Evet arkadaşlar, buradan Kadıköy'de olduğumuz için bugün kim kazandı? Migros mu kazandı?
Ben
Migros hemen
Migros kazandı.
kazandım.
kazandı. İkinci bugün kimdi?
Bendim.
Kimdi yani?
Ben züberlerimi alırım abi.
Yemek sepeti.
Yemek
Bana bir.
Bana bir.
Banabi'ydi. Üçüncü Getir büyüktü. Bugünkü dördüncümüz de Getir gelirdi ama evet Getir büyüğü söyledik.
Bu arada getir hemeni söyleseydin hemen gelirdi.
Siz
Ona rağmen.
Ben TRENDYOL ama söyledim, ben neden dedim bu kadar gecikti dedim getiren arkadaşım.
de TRENDYOL bugün patladı.
Dedi ki arkadaşım dedi motoru bozulmuştu.
Ha.
Şimdi ben üstüne ne diyeyim onun?
Ha, bir şey
Diyecek bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
denmez ya.
İnsani bir şey yapmış sonuçta.
Ben de geçmiş olsun arkadaşınıza da lütfen iletin dedim.
O yüzden
İyi günler diledim ve kapıyı kapadım.
işte
Ben
Buraya gelseydi tamir ederdik ya.
burada başka yerlerde deneyebiliriz bunu. Yani Kadıköy'de böyle oluyor.
Deneyebiliriz.
hayır, burada da
Başka nerede oluyor?
Nişantaşı'na, sizin oraya falan.
Aa.
burada A101 makro falan da var, onları da deneriz.
Öyle mi? Tekrar o zaman deneriz beğendiyseniz.
Yo.
Evet.
Tabii siz de isterseniz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.